The reason I breathe.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Star Avcısı. Bugün sizlerle birlikte e, oyun avcısında aldığım içerik ile karşınızdayım. Bu arada oyun avcısına da abone olabilirsiniz. Sağ üstte kartlar da çıkar. Bugün sizlerle birlikte bug yapacağız. Ne bug'u? Şöyle etkinlikleri bir alalım. Yarışmaya katılan harita var burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ödül avında burada görevler var. Bunları kolayca yapabilirsiniz. Hemen şuradan seçelim haritayı, girelim. Bu arada kupa da düşmüyorsunuz. En yüksek karakterle girebilirsiniz. Fark etmiyor. Buradan ben Shelly'yi seçtim. Başlayalım. Bu arada hala abone olmadıysanız abone olabilir. Videolarımdan hemen haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açabilirsiniz. Like atmayı da unutmayın. Crow'u keselim be. Kaybetseniz bile kupa düşmüyor arkadaşlar. O yüzden oyunu salabilirsiniz. Tamam, ultimizi de doldurduk. Arkadaşlar bu arada iki K'da moderatör almayı düşünüyorum. Onun için de başvurmak için açıklamayı bırakacağım linkten ulaşabilirsiniz. İnternet bağlantısı. Bu ben kaynaklı değil arkadaşlar. Benim internetim şu an bayağı iyi. Oyunla alakalı. Oo, yok ediyorlar. Oha. Oha. Oyun avcısı da bu içeriği I S O Kral Y T'den almış. Onu da kanalını bırakıyorum sağ üstte. Abi ya. Öldün lan. Hayır ya. Hayır ya.
Şimdi bakacağız arkadaşlar. Oyun bitmek üzere. Hadi vur vur vur. Kaybetsek de bir şey olmuyor. Arkadaşlar göreceksiniz şimdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar görevler burada oluyor. Oy verirseniz artı on da alıyorsunuz. Abi çok efsane. Arkadaşlar bu arada like atmayı unutmayın. Taktik efsane arkadaşlar. Aşırı iyi. Aşırı iyi. İso Kral Y T'ye buradan teşekkür ederim. Oyun avcısına. İlk sene teşekkür ederim. Böyle bir bug buldukları için kullanacağım ben arkadaşlar. Siz de kullanın. Bu harita şey, bu bug fixlenmeden önce kullanın bence. Siz de. Bir daha bakalım. İnanmayanlar için arkadaşlar hemen bir daha bakalım. <coughs> Başka harita geldi. Artı on bir de arkadaşlar görevleri de şey veriyor yani. Tamamlama şey geliyor. Bir çok iyi abi. Tabii Wi-Fi sıkıntısı var. Telefonda oynarsanız sizin için daha iyi. Ben emülatörden oynadığım için şu an hem bilgisayar hem şey olunca BlueStacks çalışınca ikisi birden sıkıntı çıkartıyor. Siz telefondan oynarsanız daha iyi size. Dynamike son, son atışıyla aldı bu arada. Çık çık çık. Hayır ya. Burada atlama yok mu o tarafa? Öyle bir şey koymadılar mı? Zıplama rampası. Ya dur, daha yeni doğdum, dur. Hayır hayır hayır. Hayır. Hayır ya. Saklanmamız gerekiyor. Kaç. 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 Gel yaklaş yaklaş. Allah Allah, hayır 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 hayır. Hayır, ucunda ucunda. Hayır, ucunda ucunda. Hayır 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 hayır. Hayır. Hayır hayır hayır. İçeriden sesler geliyor arkadaşlar, onun için biraz kapatmak için öyle dedim. Atışa bak bak, şu Piper'daki o yıldız gücünün adı ne? Yıldız gücü müydü? Aksesuarın adı ne? Yamuk gidiyor atışı, tam bana gelmesi için böyle.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi görevler burada oluveriyor. Çok iyi. Aşırı iyi arkadaşlar. Ben bunu denemeye gidiyorum. Siz de deneyin. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Oyun Avcısı'nın kanalına da uğramayı unutmayın. İso Kral Y T'nin kanalına da unut, e, uğramayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
The reason I breathe.